Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün işkembe çorbası yapacağım. İşkembeleri önceden böyle doğradım ben. Şu üzerindeki kalıntıları temizleyeceğim öncelikle. Bunları temizledikten sonra da e, sirkeli suda bekleteceğim bir saat kadar. İşkembelerimi temizledim. Ben bundan biraz fazla aldım. Böyle birer çorbalık torbalara koydum, ayırdım. Ama özellikle şu damar yerleri var. Özellikle bunlardan tercih etmeniz, alırken kasaptan söylemeniz çok önemli çünkü lezzet veriyor. Ben şimdi bunları bir beş yemek kaşığı kadar, beş altı yemek kaşığı kadar sirkeli suda bir saat bekleteceğim. İşkembelerimi bir saat sirkeli suda beklettim. Şimdi bunları güzelce yıkayacağım. Düdüklü tencereye alacağım. Düdüklü tencerede pişireceğim. Suyunu güzel akıtalım. Sirke tadı gelmesin.
İşkembelerimi pişirdim. Pişirirken, video çekerken sorun yaşadım. Tekrardan e, alacağım bu kısmı. E, işkembelerin üzerine geçecek kadar su ekliyorum. E, altı yedi diş sarımsağı ortasından bölüyorum. Bir bütün soğanı içine ekliyorum. Bir de defne yaprağı attım. E, düdüklünün ağzını kapattım. bir saat on beş dakika e, pişirdim. Benim işkembelerim pişti. Şimdi bunları alıp doğrayacağım. İşkembelerin suyunu süzdüm. Burada o da. Bir su bardağı yemekte bunu kullanacağım. Daha fazla sakın kullanmayın. Bunları böyle şimdi küçük küçük doğrayacağım. İşkembeleri de doğradıktan sonra çorbayı hazırlama vakti geldi. Ee, bir yemek kaşığı dolusu olmasın. Onu tencereye alıyorum. Un kokusu çıkana kadar kavuracağım. Unun dumanı çıktığını gördüğünüz zaman yağını ilave edelim. Un içinde şöyle bir gözükmeyecek şekilde olması gerekiyor. Yağ, yağ oranı.
Unu kavurduğumuz için yağ kattıktan sonra kavurmaya gerek yok. Bir su bardağı su ilave yapıyorum. Bu aşamaya kadar hep kısık ateşte olacak. Şimdi üzerine sıcak suyunu da ekliyorum. İşkembe suyunu da ekliyorum. Bir su bardağı. Şimdi işkembelerini de ekleyebilirim. Şimdi bu normal ateşte pişecek. Kaynayacak daha doğrusu. Çünkü zaten hepsi pişmiş. İşkembe kaynayana kadar biz burada şimdi sosunu hazırlayacağız. Burada bir yemek kaşığı unum var. Üzerine bir orta boy limon suyunu ilave yapıyorum. Bir yemek, iki yemek kaşığı kadar yoğurdunu da ilave yapıyorum. Güzelce karıştıracağım. Bir su bardağı su ilave, ilave ediyorum. Son olarak da yumurta sarısı ilave edeceğim. Yumurtasını da ekledim. Çorbam kaynadı. Suyundan alıp diğer tarafta biraz açacağım. Kesilme yapmasın diye. Bunu da yavaş yavaş çorbama ilave edeceğim. Tuzunu da ekleyeceğim. Kaynamaya bırakacağım.
Çorbam kaynadı. Kıvamı da böyle. Üzerinin sosunu hazırlayacağız şimdi. Sosu için tereyağını ten, tavaya aldım. Üzerine de biraz sıvı yağ ilave yapıyorum. Yağı eriyince toz biberini katacağım. Yağım kızdı. Toz biberini de ilave ediyorum. Ocağın altını kapattım. Şimdi sarımsak sosunu hazırlayacağım. Böyle altı yedi diş sarımsağı ezdim. Üzerine şu kadar bir sıcak su ilave yapıyorum. Çorbamı alacağım tabağıma. Üzerine yağlı karışımdan döküyorum. Sarımsaklı sostan döküyorum biraz da. Bir tatlı kaşığı da sirke ilave edeceğim. Çorbam artık servise hazırdır.